Kanalımıza hoş geldiniz. A101'in bu haftaki indirimlerini sizler için derledik, toparladık. Toshiba 65 inç Ultra HD Smart TV 6699 TL. Toshiba 50 inç 4K Android Smart LED TV 4299 TL. Reeder 64 GB cep telefonu 1699 TL. Sek marka 5 kilogram çamaşır makinesi 1749 TL. Sek marka No Frost buzdolabı 3099 TL. Flavel Bro tipi buzdolabı 999 TL. Sek mekanik silindirik termosifon 65 litre 999 TL. Arzum Eco Mini fırın 479 TL. Schaefer çay makinesi 1800 watt 1.8 litre 279 TL. Samsung elektrikli süpürge 2,5 litre toz haznesi var 759 TL. Alpilla saç kesme makinesi 89,95. Nero çift taraflı balık ve gözleme tavası 32 santim 85 TL. Mermer desenli yer sofrası 70 santim 69,95 TL. LED makyaj ayna ışığı 49,95. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yeni indirimlerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.